Herkese merhabalar. Bugün İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nden sesleniyoruz sizlere. Alagöz bünyesinde kurulan bir asrın destanını yorumladığı güzel bir projede, güzel bir etkinlikte merhaba diyoruz.
Valla bu bir asrın değil, bana göre bin yılın, bin asrın bir e, uygulaması. Ben Serhat Turak'ı tebrik ediyorum, Socar'ı tebrik ediyorum böyle bir çalışma için. Çünkü destanların dansı, tiyatral dans gösterileri inanılmaz bir etki yarattı ve duygularımız inanılmaz bir boyutlara çıktı. Bizi geçmişten günümüze, bütün dedelerimizin inançlarından günümüze kadar getirdi. Çünkü böyle bir açıyı yakalayıp, bu bu folklor da değil, bu bir tiyatro da değil, bu destanların dansı ve müthiş bir hikaye, müthiş bir enerji bizi inanılmaz asırlar ötesine götürüyor, yüzyılın başına götürüyor. Hem eğlendiriyor, hem üzüntü ağlatıyor, hem tekrar sevindiriyor. Yani emeği geçen tüm arkadaşlara, başta Serhat Turak olmak üzere Socar'a e, teşekkür ediyorum. Bizleri böyle bir etkinlikte buluşturdukları için. Ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Kolaylıklar, teşekkür ediyorum.
Böyle bir gecede olmak son derece onur ve mutluluk verici. Herkese keyifli akşamlar diliyorum.
Adından da belli olduğu gibi çok duygusal bizim için olan bir geceye katıldık. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı, aynı zamanda da Ulu Önderimiz Haydar Aliyev'in yüzüncü yılını kutluyoruz. Biz her zaman dediğimiz gibi biz iki devlet bir milletiz. Bu sebeple buna biz de vatandaşlar olarak sahip çıkacağız. Bunun kıymetini, değerini bileceğiz. Hep birlikte olacağız, güçlü olacağız.
Öncelikle e, Socar'a kocaman teşekkür etmek istiyorum böyle bir özel geceye imza attığı için. Bizler için çok e, özel bir gece çünkü e, Ulu Önderimizin Haydar Aliyev'in yüzüncü yılını kutluyoruz. Onu minnetle, saygıyla anıyoruz. Aynı zamanda da e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını coşkuyla kutladık. Buradan Ulu Önder Atatürk'ü de sevgiyle ve minnetle anıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Socar'ın e, bu etkinliğine gelmekten çok mutluyuz. Azerbaycan, e, iki millet, tek devlet. Bu muhteşem bir şey. E, bugün e, Azerbaycan'ın muhteşem danslarını izlemekten de çok heyecan duyuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir etkinliğe bizi davet ettiğiniz, e, katılmaktan çok mutluyuz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ve A K M'deyiz. Bizim için çok önemli, değerli bir noktadayız. Bu akşam burada güzel bir etkinlik için hep birlikte toplandık. İnşallah muhteşem bir gösteriye hepimiz büyük bir merakla bekliyoruz. Daha önce kendilerini bir kez izleme imkanım olmuştu. İlk fırsatta mutlaka izlerim diye düşünmüştüm ve A K M'de bugün bu programın olduğunu, bu gösterinin, bu muhteşem organizasyonun bir daha düzenlendiğini öğrendiğimde büyük bir heyecan içerisinde Tekirdağ'dan buraya kadar E, hemen arabamıza atladık ve ailece bugün buradayız. İnşallah güzel bir gece bizi bekliyor diye ümit ediyorum.
Harikasınız. O halde buradan duyurmak istiyorum. Bu güzel gösterinin ardından on bir Şubat'ta da destanların dansıyla bizler yine burada olacağız.
Geçen ay başlayacaktı bu asır e, program. Yani çok bekliyorduk da. Ondan sonra bugün geldik de yani programda geldim, gördüğümde çok beğeniyorum. Yani çok güzel bir gösteri olacağından eminim. E, eşimle beraber geldiğimde ve çok güzel bir zaman geçireceğiz.
Evet, ben de çok çeşitli ve gerçekten çok güzel olacak. Tahmin ediyorum.
Çok heyecanlıyım tabii. Çok keyifli bir e, gece. Biz de davet edildik. Biz İhracatçılar Birliği, İstanbul Kimyevi Madde İhracatçılar Birliği'nden geliyoruz. E, Socar bizim çok değerli bir üyemiz. E, Türkiye'de çok önemli yatırımı var. E, tabii şunu en derinden hissediyoruz. İki devlet, tek millet. Burada bir kere daha Taksim'de, Atatürk Kültür Merkezi'nde bu resimlerin arasında bu anıların çoğunu ben gördüğümde çocuk yaştaydım. Şimdi geldik resimlerine bakıyoruz. Büyük gurur. İnşallah bu birliktelik, bu güzellik iki devlet arasında her zaman artarak devam edecek. Tekrar teşekkür ediyorum bu güzel gece için.
Çok güzel bir akşam. Ee, Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin gerçekten de e, dünyaca tanınmış şahsiyetleri var burada şu anda iştirak ediyorlar. Ve onların hepsini bir araya topladığınız için teşekkür ediyoruz. Ve e, gerçekten de yüzüncü yıla çok güzel bir e, etkinlik olacağına inanıyorum. Ve burada her bir şahsın gerçekten de e, perde arkasında inanılmaz derecede bir geçmişi var. Ve bunlarla bir bir karşılaştıkça, hepsiyle bir bir görüştükçe çok mutlu oluyorum. Ve yüzüncü yıla layık insanların burada olmasından çok mutluyum. Teşekkür ediyorum size. Sağ olasın.
Socar sadece ülkemize ekonomik anlamda büyük yatırım yaparak gelmedi. Kültür dünyamıza da, kültür seviyemize de, sanat dünyamıza da güzellikler getirdi. O yüzden bugün buradayız. İnşallah güzel bir grubumuz var. Seyredeceğiz, alkışlayacağız.
Çok güzel. Bu destan birlikte yazılacak o halde.
Evet, birlikte yazılacak. Evet.
Peki. Keyifli seyirler. Sağ olunuz.
Pamukkale'mizden, Denizli'mizden sizlere kucak dolusu selamlar ve muhabbetler getirdim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınızın tozuyla geldiniz bu güzel etkinliğe. Ne hissediyorsunuz?
Bir kere e, bu kadar uzak bir mesafeyi hiç üşenmeden kat edip gelmek, o duygu buraya gelirken açıkçası kalbimiz böyle pır pır ede ede geldik. Çünkü şu an geldiğimiz yer ve geldiğimiz ortam kardeş ülkemiz dediğimiz, canımız ve kanımız dediğimiz Azerbaycan'la alakalı da bir program.
Şu an geldiğimiz yer Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü etkinlikleri kapsamıyla da o iki kardeşin tekrar bir araya getirildiği muhteşem bir organizasyon. İşte onun için büyük bir heyecanla, büyük bir mutlulukla yüreğimiz o pır pır ede ede buraya kadar geldik. Çok da iyi yaptığımızı düşünüyorum. Şu ortama baktığımda iyi ki buradayız diyorum. Ee, emeği geçen herkese şimdiden yürekten teşekkür ediyorum. Çünkü daha önce benzer bir programa Denizli'de de katılmıştım. Ee, şu an burada o programın çok daha mükemmelinin icra edileceğine de eminim.